Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yahudiler, Allah'ın eli bağlanmıştır dediler. Asıl kendi elleri bağlanmıştır ve söyledikleri yüzünden lanetlenmişlerdir. Aksine onun iki eli de açıktır, dilediği gibi verir. Rabbinden sana indirilen onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarcılığını kuşkusuz arttıracaktır. Onların arasına kıyamete kadar sürecek düşmanlığı ve kini saldık. Ne zaman savaş ateşini tutuşturmuşlarsa Allah onu söndürmüştür. Onlar yeryüzünde bozgunculuk için çaba harcarlar. Allah ise bozguncuları sevmez. İki cihan güneşi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Müslümanlarla Yahudiler çarpışmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Yahudi taşın, ağacın arkasına saklanacak, bunun üzerine o taş, o ağaç, Yahudi'yi kovalayan kimseye, "Ey Müslüman, arkamda bir Yahudi var, gel onu öldür" diyecek. Yalnız gargat ağacı bir şey söylemeyecek. Çünkü o, Yahudilerin ağaçlarındandır.